Evet değerli Lila Halı Yıkama müşterilerimiz, Lila Halı Yıkama'nın nasıl halı yıkama yaptığını size göstermek için bu videoyu kaydetmek istedik. İşte otomatik makinamız, işte Shaggy halımız. Bu halı daha önceden ön yıkama yapıldı. Şimdi temizliğinin yüzde yüz garantili olması için istedik ki otomatik halı yıkama makine bu. Buradaki aynı anda suyu, deterjanı içine alaraktan çalışan dörtlü fırçamız var. Bu fırça halının tamamen dibine işleyerekten hijyenik bir temizlik sağlıyor. Evet. Halımızı burada takip ediyoruz. Tabii burada şu arada görmediğiniz sizin bizim farklı fırçalar yaklaştırırsak makineyi ıslatacağından gösteremiyoruz size. Buradaki fırçalarımız da halının üzerinde ve e, yanlarında bulunan orada birikmiş kılı, tüyü, havı topluyor. Tabii burada durulama suyunu görüyorsunuz sırasında. Makinede yıkanıyor. Burada da halı üzerindeki son rutuş dediğimiz otomatik makine üzerindeki durulama bölgesi. Bu ön durulama tabii. Buradaki şu gidip gelen arabalı makinamız e, en son e, halı üzerinde kalmış kıl, tüy, hava falan varsa onları topluyor. Bu şekilde personelimiz çalışıyor.
Lila Halı Yıkama Ankara'nın hizmetinde. Her marka ve modelde halı, kilim ve el dokumalarınız, yorgan ve battaniyeleriniz ücretsiz servisle ev veya iş yerinizden alınır. Lila Halı Yıkama fabrikamızda tecrübeli ekibimiz tarafından son teknoloji halı ve yorgan yıkama makinelerimizde temizlenir. Yıkamada yıpranma ve renk solması olmaz. Lila Halı Yıkama olarak kullandığımız temizlik şampuanlarımız T S E ve C E kalite standartlarına uygun özel solüsyonlardan oluşmaktadır. El dokuması yün ve antika halılarınızın tamir, tadilat ve saçak yenilemesi yapılır. Lila Halı Yıkama'da yıkanan halılarınız kesinlikle antibakteriyel yıkama yapılarak mikroplarından arındırılır. Ücretsiz servis bölgelerimiz Yeni Mahalle, Çayyolu, Ümitköy, Demetevler, Batıkent, Etimesgut, Eryaman ve Sincan'dır. Lila Halı Yıkama bütün bu hizmetlerini üç tane şubesi ve bir tane de yıkama tesisiyle sunmaktadır. Telefon iki yüz elli beş otuz üç sıfır üç, iki yüz yetmiş dokuz kırk sıfır dört, iki yüz yetmiş doksan doksan bir, iki yüz altmış yedi elli iki elli bir. İnternet adresi w w w nokta lila halı yıkama nokta net. Unutmayın, Lila Halı Yıkama kaliteli yaşam alanlarına hijyen sağlar.